Değerli arkadaşlar merhabalar. yirmi dördüncü deneme sınavımızın video çözümleriyle beraberiz. Birinci sorumuz üstün üslü sorusu ifadelerde. Eksi iki üzeri üçün eksi ikinci kuvvetinin değeriyle ilgili hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada çift kuvvet parantezinin dışında olduğu için arkadaşlar artık sonuç pozitiftir. Yani ben burayı eksi iki değil artı iki olarak düşünebilirim. üçün eksi ikinci kuvveti eksi altı demektir. iki üzeri eksi altı bir bölü iki üzeri altıdan bir bölü altmış dört demektir. Bu durumda bir bölü sekizin karesine eşittir ifadesi doğru olacaktır arkadaşlar. Çünkü bir bölü sekizin karesini alırsak bir bölü altmış dört olur. Doğru cevap A'dır. İkinci soru, aşağıdaki tabloda kek yapımında kullanılan bazı malzemeler ve miktarları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi kek yapımında kullanılan bu dört malzemeden birinin kilogram cinsinden kütlesi olabilir demiş. Şimdi burası gram cinsinden verilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla kilogram cinsinden dediği için hepsini on üzeri üç ile çarpacağız. on üzeri üç ile çarparsak üç yüz elli çarpı on üzeri eksi bir, bu da otuz beş gram demektir. otuz beş gram şu an burada yok arkadaşlar. Eledik. Yine on üzeri üç ile çarpmak demek yüz yetmiş beş çarpı on üzeri eksi birden on yedi buçuk gram demektir. on yedi buçuk da tabloda yok. B'yi de eledik. on iki çarpı on üzeri eksi dört, on üzeri üç ile çarptığımızda grama çevirdiğimizde on iki çarpı on üzeri eksi bir yani bir virgül iki gram yapıyor. bir virgül iki de yok şıklarda. dokuz çarpı on üzeri eksi dördü on üzeri üç ile çarptığımızda dokuz yüz çarpı on üzeri eksi bir, bu da doksan gram demektir. doksan elli ile yüz arasında olduğu için yağ olabilir. Doğru cevap D'dir. Soru üç. Bir muhtarlık mahallesindeki ihtiyaç sahibi kişilere Ramazan ayında her birine eşit sayıda ve beşten fazla olacak şekilde gıda kolisi dağıtıyor. Bu mahalledeki ihtiyaç sahibi olan kişi sayısı yediden fazla olduğuna göre dağıtılan gıda kolisi sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi yediden fazla kişi olacak arkadaşlar ve her birine eşit sayıda ve beşten fazla olacak şekilde, ee, yani iki çarpanından birinin yediden büyük, birinin beşten büyük olması gerekiyor. kırk sekiz altı çarpı sekiz olarak yazılacağı için beşten fazla altı koli, yediden fazla sekiz kişi olarak değerlendirebiliriz. A şıkkını burada e, eledik arkadaşlar. Olamaz demiş çünkü olmayan arıyoruz. elli ikinin çarpanlarına baktığımızda birbirine en yakın iki çarpanı dört çarpı on üçtür. Tamam, yediden fazla kişi oluyor ama beşten fazla koli olmuyor arkadaşlar. B olamayacak. Yine diğerlerine bakalım. altı çarpı dokuz dersek beşten fazla yediden fazla problem yok. yedi çarpı sekiz dersek yine beş ve yediden fazla olduğu için olabilir. Bu durumda doğru cevap B olacaktır.
Soru dört. Aşağıda farklı renkteki dört kalemin uzunlukları verilmiştir. Ertuğrul bu kalemleri her grupta eşit sayıda kalem olacak şekilde iki gruba ayırıyor. Gruptaki kalemlerin uzunlukları farklı santimetre cinsinden aralarında asal olduğuna göre aşağıda verilen hangi iki renk kalem aynı grupta olamaz demiş. Şimdi gruplardaki kalemlerin uzunlukları farkı aralarında asal olmalı. Turuncu ve kırmızı denk gelirse arkadaşlar farkları on dört eksi on birden üç. Bu durumda mavi ile sarı denk gelecektir. on altı eksi ondan altı olur. üç ve altı aralarında asal olmadığı için doğru cevabımız A'dır. Devam edelim yine. Sarı ve turuncuyu seçersek on altı eksi on dörtten iki. Bu durumda kırmızı ile mavi olacaktır. Farkları bir, iki ile bir aralarında asaldır. Kırmızı ve mavi seçersek bir, yani denge sarı ve turuncu olacaktır. Az önceki gibi. iki yine aralarında asal oluyor. Mavi ve turuncuyu seçersek on dört eksi ondan dört. Bu durumda sarı ve kırmızının farkı on altı eksi on birden beş olacaktır. dört ile beş yine aralarında asaldır. Doğru cevabımız A'dır. Soru beş. Aşağıda toplama işlemi tablosundaki boyasız hücreler sayılar, hücrelerdeki sayılar o hücre ile aynı satır ve sütunda bulunan boyalı hücrelerdeki sayıların toplamı ile elde edilmiştir. A harfine karşılık gelen sayı rasyonel bir sayı olduğuna göre B harfine karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burası eksi iki kök üç arkadaşlar. bir kök üç olması için burası üç kök üç olmalı. yüz kırk yedi yedi kök üç olduğu için buraya dört kök üç kalıyor. Şimdi eksi iki kök üç ile artı iki kök üç toplarsam sıfır olur. sıfır bir rasyonel sayıdır. Bu durumda B sayısı da dört artı ikiden altı kök üçe eşit olacaktır. Doğru cevap C'dir. Soru altı bir cebirsel ifade sorusu. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki mavi karton ile kare şeklindeki sarı kartonların birer kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. Sarı kartonlar üste gelmeyecek şekilde birer kenarı çakıştırılarak mavi kartonun üzerine aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Buna göre son durumda görünen mavi kısımların alanları toplamını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu durumda A eksi B olduğu için ve bunlar kare olduğu için burası da A eksi B'dir. Yani şuradaki uzunluğu bulup A eksi B ile çarparsam mavilerin görünen alanını bulurum. A eksi B, A eksi B burası iki A eksi iki B'dir. dört A'dan çıkardığımda şuradaki mavinin toplam uzunluğunu buluruz. dört A'dan iki A eksi iki B'yi çıkaralım. Eksiği dağıtıyorum. dört A eksi iki A artı iki B'den iki A artı iki B olacaktır mavinin toplamı. Bu durumda iki A artı iki B iki parantezinde A artı B demektir. A eksi B ile çarptığımızda mavilerin toplam alanı olur. Bu da iki parantezinden parantezinde iki kare fark olduğu için A kare eksi B kare olacaktır. Doğru cevap D'dir.
Yedinci soru. Aşağıda birer uçları aynı doğrultuda hizalanmış dört farklı renkte çubuk verilmiştir. Mor ve kırmızı çubukların uzunlukları sırasıyla üç kök iki ve dört kök yedi santimetre, mavi ve sarı çubukların uzunlukları ise santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre sarı ve mavi çubukların santimetre cinsinden uzunlukları farkı en fazla kaçtır demiş. Şimdi bunlar doğal sayı ve üç kök iki ile dört kök yedi arasında olacak. Yani üç kere üç dokuz, dokuz çarpı iki kök on sekizden büyükse en az beştir. Bu da dört kere dört on altı çarpı yedi yüz on iki, kök yüz on ikiden küçükse bu da en fazla on demektir. Yani bunların farkı on eksi beşten en fazla beş olabilir. Doğru cevap B'dir. Soru sekiz bir çarpanları ayırma sorusu. Hangisi on altı x üzeri dört eksi bir cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir demiş arkadaşlar. Burada iki kare farkı var. on altı x üzeri dört dört x karenin karesi, bu da birin karesi olduğu için dört x kare eksi bir çarpı dört x kare artı bir şeklinde ayrılır. Bu durumda D'yi eliyoruz. Şimdi dört x kare eksi bir de iki x'in karesi ve birin karesi olduğu için iki x eksi bir çarpı iki x artı bir şeklinde ayrılır. Bu durumda B ve C'yi de eliyoruz. Doğru cevap A olacaktır. dokuz. Bir sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayılarının dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir. Buna göre hangisi bu sınıftaki erkek öğrenci sayısı olamaz demiş. Şimdi yüz kırk dört ise buna karşılık gelen iki yüz on altı, yani yetmiş ikinin iki katı, yetmiş ikinin üç katı olarak yazılır. Bu durumda erkek sayısı üçün katı olmak zorundadır. Yani altı, on iki ve on beş olabilir. on olamayacağı için doğru cevap B'dir. onuncu sorumuz bir olasılık sorusu arkadaşlar. İçinde sarı ve mavi topların bulunduğu kutulardan rastgele çekilen bir topun sarı renkte olma olasılıkları aşağıdaki şekil üzerinde gösterilmiştir. bir, iki, üç ve dört numaralı kutudaki toplam top sayısı sırasıyla dört, beş, on ve yirmidir. Buna göre kaç numaralı kutunun içindeki top mavi top sayısı en fazladır demiş. Şimdi burada sarı renkte olma olasılıklarını vermiş. Yani yüzde yetmiş beş sarıysa yüzde yirmi beş mavi demektir. Burada da paydayı elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. yirmi beş bölü yüz bir bölü dört demektir. Yani dört topun bir tanesi mavi. O zaman mavi sayısı burada birdir. yüzde yirmisi sarıysa yüzde sekseni mavi. Bunu seksen bölü yüz, sekiz bölü on, dört bölü beş olarak gösteririz. Yani beş tane topun dört tanesi mavi olur.
yüzde kırkı sarıysa yüzde altmışı mavi. altmış bölü yüz, altı bölü on yani on topun altısı mavi. yüzde sekseni sarıysa yüzde yirmisi mavidir. Bu da yirmi bölü yüz, iki bölü on yani iki ile genişletirsek dört bölü yirmi, çünkü toplamda yirmi top vardı. dört tanesi mavi demektir. Buradaki en çok mavi top üç numaralı kutudadır. Doğru cevap C'dir. on birinci sorumuz doğruda eğim sorusu arkadaşlar. Doğruda eğim sorulduğunda y'yi yalnız bırakıp x'in katsayısını alıyorduk. Burada zaten y yalnız, x'in katsayısı bir olduğu için bu doğrunun eğimi birdir. Burada yine y yalnız kalmış, x'in katsayısı eksi bir olduğu için doğrunun eğimi eksi birdir. Karşıya attığımızda x eşittir üç y. Her tarafı üçe böldüğümüzde x bölü üç demek katsayısı bir bölü üç demektir. Yani eğim bir bölü üçtür. Burada iki x'i ve üçü karşıya attığımızda y eşittir eksi iki x eksi üç eşitliği olacaktır. Buradaki eğim de eksi ikidir. Bu durumda eğimi en küçük olan eksi iki olacağı için doğru cevap D'dir. on ikinci soru arkadaşlar denklem sorusu. üç, dört ve beş kişilik üç aile aşağıdaki pastayı her aileye eşit miktarda düşecek şekilde paylaşıyorlar. Daha sonra her aile aldıkları pastayı kendi aralarında eş dilimlere ayırarak yiyorlar. üç kişilik aileden birinin yediği pasta diliminin kütlesi beş kişilik aileden birinin yediği pasta diliminin kütlesinden on altı gram fazladır. Buna göre dört kişilik aileden birinin yediği pasta diliminin kütlesi kaç gramdır demiş. O zaman ilk etapta pastaya x değil de üç x diyelim. Her birine x düşmüş olur. Bu durumda üç kişilik aile x bölü üç yerken beş kişilik aile x bölü beş yer ve bu fark on altı gram olurmuş. O zaman beş ve üç ile genişletiyorum. beş x eksi üç x iki x bölü on beş eşittir on altı bölü bir. iki ile on altı sadeleşirse sekiz. X eşittir. İçler dışlar yaparsak sekiz çarpı on beşten yüz yirmi. Yani dört kişilik aileye de yüz yirmi gram kalmış. Bunu dörde bölersek her biri otuz gram yemiş demektir. Doğru cevap C'dir. Aşağıda birim kareleri bölünmüş zemin üzerine noktalar yerleştirilmiştir. Bu zemin üzerine birim karelerin kenarlarıyla çakışacak şekilde absisler ve ordinatlar ekseni çizilerek koordinat sistemi oluşturuluyor. Buna göre hangi nokta bu koordinat sisteminin orijini olursa A noktasının koordinatları ikiye eksi bir olur demiş. Şimdi x'inin iki olmasını istiyorsak arkadaşlar y ekseni iki birim solundan geçmeli. Şuradan geçecek. Y'sinin eksi bir olmasını istiyorsak da x ekseni bir birim yukarıdan geçmeli. Bu durumda K noktası bizim orijinimiz olacaktır. Doğru cevap A'dır.
on dördüncü soru arkadaşlar. Aşağıdaki doğrusal denklemlerin hangisi verilen tablodaki değerler arasındaki ilişkiyi açıklar demiş. Şimdi burada x bir bir artarken y dört dört artı için y'nin artış miktarını x'e katsayı olarak yazıyorduk arkadaşlar. Sonra x'in dört değeri için y'nin dokuz olması lazım. O zaman dört kere dört on altı. on altıdan yedi çıkarınca dokuz olacağı için genel denklem y eşittir dört x eksi yedidir. Doğru cevap D'dir. Bunun dışında arkadaşlar şunu da yapabiliriz. X'e dört değerini verdiğimizde y'nin dokuz olmasını sağlayan şıkkı da bulabiliriz mesela. dört verirsek y eksi bir olur. Olmaz. dört verirsek on iki altı daha on sekiz olur. Olmaz. dört verirsek dört kere dört on altı beş daha yirmi bir olur. Olmaz. dört verirsek dört kere dört on altı yedi çıkarırsam dokuz sağlar. Yine doğru cevap D şıkkı olmuş olur. Soru on beş. Sabit hızla giden deposu dolu bir aracın deposunda kalan benzin miktarının zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre sekiz saatin sonunda aracın deposunda kaç litre benzin bulunur demiş. Şimdi beş saatte yirmi beş azalmış, yani bir saatte beş azalıyor demektir. O zaman sekiz saatte sekiz kere beşten kırk azalır. altmış eksi kırktan yirmi litre benzin kalır. Doğru cevap D'dir. on altıncı sorudayız arkadaşlar. Bir eğim sorusu. Aşağıda özdeş kare dik prizma şeklindeki beton bloklar üzerine kurulmuş tahtadan rampa göstermiştir. Bu rampa için beton blok, bloklardan altı tane kullanımına göre rampanın eğimi yüzde kaçtır demiş. Burada şunu görüyoruz arkadaşlar. dört tane kısa kenar bir tane uzun kenara eşit. Yani ben buraya üç K dersem burası dört K olacaktır. Eğim üç bölü üç K bölü dört K'dan K'lar sadeleşirse üç bölü dört olacaktır. Burada yüzde olarak istediği için paydayı yüz yaparsak arkadaşlar yetmiş beş bölü yüz yani yüzde yetmiş beş olacaktır. Doğru cevap B'dir. on yedinci sorudayız. Bir veri sorusu arkadaşlar. Sezin pazartesi okumaya başladığı iki yüz kırk sayfalık bir kitabı cuma günü bitirmiştir. Sezin'in pazartesi, salı ve çarşamba günü bu kitaptan okuduğu sayfa sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Sezin cuma günü bu kitaptan okuduğu sayfa sayısı perşembe günü okuduğu sayfa sayısının iki katından on beş eksiktir. Sezin'in bu kitaptan okuduğu sayfa sayısının günlere göre dağılımı daire grafiğiyle gösterildiğinde perşembe günü gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derecedir demiş. Şimdi pazartesi doksan, salı on beş, yüz beş, Çarşamba altmış olduğuna göre yüz altmış beş sayfa oldu. iki yüz kırk olması için arkadaşlar geriye yetmiş beş sayfa kaldı. Şimdi Cuma günü Perşembe gününün iki katından on beş eksikmiş. Yani Perşembeye x dersek Cuma günü iki x eksi on beş olur. Ve bu toplam kalan sayfa sayısı olan yetmiş beşi vermeli arkadaşlar. O zaman üç x eksi on beş eşittir yetmiş beş. on beşi karşıya atarsak üç x eşittir doksan, x eşittir otuz. Yani Perşembe günü, şuraya Perşembe yazalım, otuz sayfa okumuş demektir. Şimdi biz bunu daire grafiğiyle göstereceksek arkadaşlar orantıyı şöyle kurabiliriz. iki yüz kırk sayfada otuz derece olursa daire grafiği üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmışta kaç olur şeklinde orantı kurabiliriz. Burada otuzun sekiz katı olduğu için ya da iki yüz kırkın sekizde biri olduğu için üç yüz altmışın sekizde birinden x kırk beş çıkacaktır. Doğru cevap C olacaktır. Evet, on sekizinci sorumuz arkadaşlar bir eşitsizlik sorusu. Bir iş yerinde çalışanların yaşı on sekiz veya on sekizden büyük, kırktan küçüktür demiş. Şimdi on sekizde eşitlik var arkadaşlar. kırktan küçük dediği için eşitlik yoktur. Bu durumda on sekizin içerisi dolu, kırkın içerisi boş olacaktır ve aradaki kısmı alacağız. Doğru cevap A olacaktır. on dokuz. Aşağıda üstte konulmuş dört farklı renkte kare şeklinde kartonlar verilmiştir. Her kartonun kenar uzunluğu bir üstündeki kartonun kenar uzunluğundan iki santimetre fazladır. Sarı kartonun bir kenarın uzunluğu mor kartonun bir kenarın uzunluğunun üç katı olduğuna göre mavi kartonun görünen yüzün alanı kaçtır demiş. Şimdi mavi, mora x dersek kırmızı iki fazla, x artı iki, bu da iki fazla, x artı dört mavi, mor x artı altı olacaktır. Şey, sarı. Şimdi sarının uzunluğu morun üç katıymış. Yani x artı altı eşittir üç x. Bu durumda altı eşittir iki x, üç eşittir x oldu. Bu durumda mor üç, iki fazlası beş, iki fazlası yedi, iki fazlası dokuz olacaktır. Şimdi mavinin görünen kısmını bulmak için arkadaşlar yedinin karesi kırk dokuzdan beşin karesi yirmi beşi çıkarmamız gerekir. Bu fark da yirmi dört olduğu için doğru cevap B'dir. Evet değerli arkadaşlar, yirminci ve son sorumuza geldik. Olasılık sorusu. Fatih Bey'in cüzdanında birer adet beş T L, on T L, yirmi T L, elli T L, yüz T L ve iki yüz T L kağıt para vardır. Fatih Bey cüzdanından rastgele çıkardığı bir kağıt parayla aşağıda fiyatı verilen kitabı almak istiyor.
Buna göre Fatih Bey'in bu kitabı alma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Bunu alabilecek arkadaşlar banknotlar yüz ve iki yüz T L'ler olduğu için iki tane durum var demektir. iki bölü altıdan olasılık değeri bir bölü üçtür. Doğru cevap B'dir. Bu video çözümümüz burada bitti arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.